Etkin ısıtma sistemi bulunmayan seralarda bitkinin konforlu gelişimini sağlayabilmek için IR katkılı termik bariyer etkisi yüksek filmlerin seçilmesi önem arz etmektedir. Etkin ısıtma sistemi bulunan seralarda maksimum ışık geçirgenliğinden faydalanmak ve bitki gelişiminde özellikle büyüme ve renklenme sağlanabilmesi için şeffaf UV katkılı materyaller tercih edilmelidir. Güneşlenme süresi yüksek ve radyasyonun yoğun olduğu bölgelerde light diffuser katkılı termik bariyeri yüksek sera örtüleri tercih edilebilir. Işığın görece düşük olduğu, güneşlenme süresinin yetersiz olduğu bölgelerde ise clear, şeffaf, IR katkılı sera örtüleri tercih edilmelidir. Sera örtüleri geleneksel olarak tek kat, çift kat, körüklü ve C katlama yani 8'e katlama olarak üretim yapılabilmektedir. Çift katlı sera örtülerinde sadece tek bir noktasında katlama yeri bulunurken körüklü örtülerde 6 farklı noktada, 8'e katlamalarda ise 7 farklı noktasında katlama mevcuttur. Optimum üretim koşullarında üretilen sera örtülerinde katlama noktalarındaki mekanik mukavemet ile gövde kısmındaki mekanik mukavemet aynı seviyededir. Dolayısıyla katlama sayısının fazla olması mekanik mukavemetin az olacağı anlamına gelmemektedir.